Selamünaleyküm kıymetli izleyenler, kıymetli arkadaşlar. Bugün Tophane'deyiz. Osman Gazi, Orhan Gazi türbesini ziyaret edelim dedik. İnşallah hem size gösterelim hem de işte hayatı konusunda birkaç bilgi vermeye çalışalım diye bir video hazırlamak istedik inşallah. Videoyu inşallah geçelim. Bakalım Siri bize söyleyecek inşallah. Birinci Osman Gazi'den başlayalım.
Osman veya Osman Gazi, 1258, Söğüt 1324, Bursa. Osmanlı Beyliği ve Osmanlı Hanedanı'nın kurucusu ve beyliğin ilk padişahı olan Türk hükümdar. Dedesinin Süleyman Şah veya Gündüz Alp isimli Kayı Bey'i olduğu bilinmektedir.
Şimdi Orhan Gazi'ye geçeceğiz. Ondan inşallah bahsedecek Siri bizlerle.
İran'da kurulu İlhanlılar metbu sayıp yıllık vergi ödemekte devam etmiştir. Diğer yandan da Bizans topraklarına yönelik akınlar ve fetihlerle Osmanlı Beyliği daha da güçlenmiştir. Osmanlı'nın Marmara Denizi sınırına ulaşması, Orhan Gazi'nin 1321 senesinde Mudanya'yı fethetmesiyle gerçekleşmiştir. 1323 senesinde Gebze'de kendi adına cami yaptıran Orhan Gazi'nin 1326'daki hedefi ise Bursa olmuştur.
Alper, atalar atası, ulular ulusu, devlet-i aliyenin kurucusu, Osman Gazi Han huzurunda saygı nöbeti için saf, şart, yola yeryüzü döşek, atını kanat bilen, nerede zulme uğrayan varsa yardıma gider. Zalimin önünde kat ağa eğilmeyen, Allah'tan başka ilah bilmeyen atamız Oğuz Hanoğlu'ndan, Gülhan neslinden, Kayhan boyundan, Kaya Alpoğlu, Gündüz Alpoğlu, Süleyman Şahoğlu, Ertuğrul Gazioğlu, Osman Gazi Han huzurunda al bayrak öp, nöbet devral.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canından aziz bildiğim bu albayrak sendedir kardeşim.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu albayrak sendedir kardeşim.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Pusatım gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim albayrak, pusatım gök girsin, kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir kardeşim.
Oğul deyince olduran, göğüslerimizi iman nuruyla dolduran, Yüce Allah'ın 99 adıyla Allah'a, Kur'an'a, vatana, bayrağa andolsun. Devletimiz sura üflenene dek daim olsun. Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola.
Amin.
Alpler! Son, şut! Yola devam.
Hastu. Haydi. Ya Allah. Türkiye. Hastu. Haydi. Ya Allah. Ya Allah!